Azra. Onu her gördüğümde kalbim sıkışırdı. Sen tuhaf bakıyorsun. Vay arkadaş bu ne ya? Uy kadasınız. <laughs> Sen nasılsın? İyi. Sen ne örüyorsun? Ne öğrenin? saçlar. Ha o şey. Yap e, odur lan kafana. Oğlum abi hallar oldu. <laughs> Bu ne hal? Ya Leydi kaka mısın sen? Başın öne eğilmesin. <laughs> aldırma gönül aldırma. Partiye gidiyoruz Ertan. Party time. Uçmaya hazır mısın? <laughs> Halıya ayaklarından basma. Tamam. Azış. Kapsama alanımdasın. Çık, yes. Bismillah. Geç kaldım. Ali'yi öpeceksin. Aldım. Ya ne zaman biraz ana son kokusu alsam çocukluk yazları geliyor aklıma. Niye çocukken çok mu içiyordunuz? <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun lan? <laughs> Anam iyidir benim. İyidir. Ya teknolojisi olsa şu anda aldırır seni. Yetenek kılavuzuyum ben. Sanatçıyım ben. Sanatçıyım ben. Senin ne güzel sesin vardı be. Hala şarkı söylüyor musun? This love was a lie. Vay darling, vay vay vay. <laughs> Yapıyorum bazı şeyler kendi çapımda. <laughs> 哈。